Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top oynayacağız. Yeni top aldım. Eski topumla karşılaştıracağım. Arkadaşlar, herkesin haberi olsun. İstanbul'da kar yağıyor. Göstereyim istiyorsanız. Şu an değil. Şimdi topumuz burada yeni. Bayağı bir sert. Bu kadar sert yapan da gerizekalı. Ayağı kırıldı oğlum. Evet. Şimdi şöyle bir şut çekeyim mi? Arkadaşlar yerlerde tutmuş, vallahi çok güzel. Arkadaşlar yarın kayıyoruz karda. Gelir videosu yani. Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar? Anlamadım. Bir dakika. Aha geldi aklıma arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam. Arkadaşlar gözüküyor bence. Arkadaşlar burası güzel oldu. Yapacağım mı? Arkadaşlar bu girsin. Ayıptır, günahtır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hop hop <coughs> kaleye zaten oraya atsam ölür tablet. O yüzden oraya atmayacağım. Arkadaşlar şimdi tablet. Arkadaşlar tablet öldü.
Enes'e kapıyı kapatayım mı? Kapıyı tam kapatayım.
Kapat kapat. Evet arkadaşlar, şimdi hiçbir sıkıntı olmaz. Yani oraya vursam bile hiçbir şey olmaz. Ama biz tabletten buraya vuralım. Arkadaşlar bu topu alabilirsiniz yani. Güzel bir top. Sipariş verebilirsiniz. Ya da alabilirsiniz. Spor mağazalarında sizi bekliyorlar. Basketbol topu gibi.
Arkadaşlar babamlar bilersen falan diyor. Video çekmiş baba. Babam video çekmiş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben öbür top getireyim, bekleyin bir dakika. Ha, tamam ben getireyim, bekleyin. Arkadaşlar bu da öbür top zaten herkes bilir. Yani bu da güzel top ama arkadaşlar bu bunun kadar değil. Bu yumuşak. Evet. Şöyle. Aga Ankara'da da yani ama İstanbul'da açık. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar test yapacağız. Bir sürü testimiz olacak. Şimdi ilk sekme testi. Bence hangisi yener sizce? Bence bu. Evet, bu geldi. Hatta durun. Tam görmedim, belki bu yani. Bu. Bu arkadaşlar. 1-0. Şimdi en güzel seken. Bu daha güzel sekiyor. 1-1. 1-1 arkadaşlar. Güzel. Gidiyorlar. Aa! En güzel hangisinde iyi şut çekiyor? Ben sana şutumu çekemedim. Arkadaşlar şimdi çekeceğim şutumu. Oraya çekmeyeceğim. Oraya da çek. Arkadaşlar şimdi siz görmeyeceksiniz, ben size söyleyeceğim. Arkadaşlar kamera düştü. Nasıl düştü lan arkadaşlar? Çok saçma. Evet, top. Bundan güzel vurdum. Şimdi şunu alacağım. Ama oraya vurmayacağım çünkü o zaman tablet düşüyor. O zaman oradan
Lan bu saatte top oynanmaz lan, saat 11.30 ha.
bir atış atalım. Arkadaşlar olmuyor. Şu top. Bir dakika.
Enes kumanda yapsana buraya.
Bir dakika baba. Evet arkadaşlar şimdi
Tamam, ben aldım.
ondan biraz daha
Oynanmış demiş hadi.
Ver ver ben
Anne sünger yok. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Oğlum.
Baba kameranın ortasında ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar şimdi babam benimle maç yapıyormuş. Hadi gel.
Bacak arası yedim.
Arkadaşlar babam bacak arası yedi. Ama sen de yedin. Sen sana da. Görmedin mi? Evet arkadaşlar şimdi bunu çıkıyoruz.
Oğlum aşağıda insan var bak. Kalkıp döveceğim seni şimdi ha.
Arkadaşlar 2-1. Ondan daha güzel attım. Çünkü o yumuşak.
Bana kadar.
Aa, hangisiyle en çok sektiriyorum? Hadi bakalım. Benim zaten 3, 2 falan sektiriyorum. Ya bunda 3 sektiriyorum ya da bunda 2. Ya da bunda 3 sektiriyorum ya da bunda 2. Bakıyoruz. 2. 2 arkadaşlar. Şimdi bunda 1. Evet arkadaşlar yine bu kazan.
Elyesa, bana bak.
Bu topumuz birinci.
Sadece televizyon TRT'leri bile açmıyor.
Zeli fiyat yok oğlum. Bak herkes aşağıdaki insanlar yatıyor. Kaldır şu topu.
Arkadaşlar. Devam ki.
İşine geldiği zaman, işine geldiği zaman deme, kusura bakma.
Elyesa, sinirlendirirsen kötü olur.
Hı? Yavaş atıyorum yavaş.
3'e kadar sayıyorum, bu top kalkacak. 1,
Bitti video.
2.
Videodayım.
Seni şu videonun içine sokarım şimdi bak.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Hiçbiri açmıyor. Hiçbiri açmıyor.
evet.
Şimdi kanalları o şeyi saatin.
Şey. Arkadaşlar tablet kutu açılımı gelecek. Harbi gelecek. Şimdi o zaman devam ki.
Sen bıçak devam diye görecek. Sen bıçak bak.
Elyesa.
Arkadaşlar devam ki yapmıyoruz.
Sen canını incitmek istemiyorum. Benim